Merhabalar arkadaşlar. Bugün otoyol kurallarını birlikte göreceğiz arkadaşlar. Otoyollarda araç nasıl kullanılır? Otoyollardaki trafik işaretleri nelerdir? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Arkadaşlar her şeyden önce trafiğe çıkmadan emniyet kemerimizi mutlaka bağlıyoruz. Şu an yeşil ışık yanıyor bize, bakın. Yeşil ışıkta dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Yollarda en çok dikkat etmemiz gereken kurallardan birisi kendi şeridimizi kullanmak arkadaşlar. Evet. Kendi şeridimizi kullanmak. Yani iki şeridi birden kullanmak biliyorsunuz ki suçtur. Evet. Tek şerit kullanıyoruz. Şerit değiştirirken, diğer şeride geçerken mutlaka sinyallerimizi kullanıyoruz. Genellikle araçları sollama sol şeritlerden yapıyoruz. Sol şerit araç geçmek için kullanılıyor. Devamlı olarak işgal edilmemesi gerekiyor. Sağ şeritten de biliyorsunuz ee, ağır yük taşıyan otobüsler, kamyonlar, tırlar sağ şeritten gitmesi gerekiyor. Kırmızı ışığın yandığını gördük. Hızımızı azalttık. Yavaşladık bakın. Işığın yeşile dönmesini bekliyoruz. Kırmızı ışık dur anlamındadır. Duruyoruz ve e, sarıya dönmesini bekliyoruz. Sarı ışık yolun trafiğe açılacağını bize bildiriyor. Kırmızı ışıktan sonra sarı ışık yanarsa sürücülere hazırlan, harekete hazırlan diyor. Eğer yeşilden sonra sarı ışığa dönerse, bakın döndü şu anda, biz hazırlandık. Yavaş bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Korna çalmadan e, önümüzdeki aracın hareket etmesini bekliyoruz. E, bazı sabırsız sürücüler var. Araç e, yani ışık sarıya döner dönmez hemen arkadan kornaya basıyorlar. Bunu yapmayın arkadaşlar. Önde yayalar geçebilir.
Başka bir ee, şey vardır. Onun için mutlaka ve mutlaka bakın otoyol kurallarımızda gördüğünüz gibi otoyol başlangıcını yine burada bir işaretimiz bildiriyor. Otoyollarda durmak, duraklamak, park etmek, geri gitmek, geri dönmek, U dönüşü yapmak yasaktır. Yayalar, at arabası, el arabası, lastik tekerlekli traktör otoyola girmesi yasaktır. Otoyollarda asgari hızımız var. Asgari en düşük hız kırk, en yüksek hız sınırımız yüz yirmidir. Bakın işte burada tehlikeli viraj işaretini görüyoruz. Burada dikkatli bir şekilde hızımızı azalttık. Dikkatli bir şekilde dönüşümüzü yapıyoruz. Acele etmiyoruz arkadaşlar. Direksiyon hakimiyetimiz çok önemli. Direksiyonu sabit tutuyoruz. dokuz çeyrek. Ee, gördüğünüz gibi dokuz çeyrek tutmanın amacı nedir? Evet. Rahatlıkla sinyallerinizi kullanabilmeniz, göstergelere hakim olabilmenizdir dokuz çeyrek. Evet. Otoyolda, otobanda, erişme kontrollü karayolunda seyre devam ediyoruz. Bakın burada bir işaretimiz var. Yol ver işareti. Yol ver işaretinin anlamı şudur. Karşındaki araca yol ver. Yani biz sağdan giriyorsak soldan gelen araca yol ver anlamındadır. Fasılalı olarak yanıp sönen sarı ışıkla aynı anlamdadır yol ver işareti. Otoyol, bakın sağ tarafta otoyol işaretlerimiz. U dönüşü yapmak yasaktır. Evet, asgari kırk, azami yüz yirmi. Ee, yine otoyolda devam eden şeritlerin işaretlerini görüyoruz. Yine burada otoyolda polis, jandarma, karayolları, sağlık e, yardımı da buradan alabiliyorsunuz. Nereleri aramanız gerektiğini yollarda işaretler bize bildiriyor. Kazaya karışmamak için tabii bizim trafikte sorumluluklarımız var. Sorumluluklarımız her şeyden önce aracımızın azami hız sınırı ve önümüzdeki takip mesafesi. Takip mesafesine uyduğumuz müddetçe ve Azami hız sınırımıza uyduğumuz müddetçe kolay kolay trafik kazasına karışmayız arkadaşlar. Onun için acele etmeden bakın sola sinyalimi verdim. Evet. Sola sinyalimi verdim ve sol şeride geçtim. Evet. Yolumda devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sağ şeride geçeceğim. Evet. Sağ sinyalimi verdim. Yine şeridime dikkatli bir şekilde geçtim. Şeride geçerken mutlaka şeridin boş olduğu da olması da çok önemlidir. Evet. Yine bize bakın otoyolda O yirmi otoban E seksen sekiz uluslararası bir yolda olduğumuzu size bildiriyor. İleriden sağdan gireceğin, e, gideceğin yerleri de yine işaretler bize bildiriyor. Devam edersen İstanbul, İzmir, Adana'ya gidebileceğini yine işaret bize bildiriyor. Evet. Yolumuza devam ediyoruz. Kurallara uyarak. Sağ dönüş yapacağız. Burada sağ sinyalimizi verdik. Sağ dönüşümüzü yaptık. Sağa dönerken arkadaşlar, yani otoyoldan çıkarken bakın burada yine bir hız sınırı var. Bakın hız sınırı yetmiş, azami hız sınırınız yetmiş. Burada ise bakın refüj başı, yani e, o noktanın tehlikeli olduğunu bize bildiriyor. Yine burada bir elli azami hız sınırımız var. Hız sınırını yine elliye indirin şeklinde bizi uyarıyor. Burada da bakın otoyoldan çıkış arkadaşlar. Otoyol bitti. Bakın otoyol bitti diyor. Bundan sonra normal karayollarında bakın yapmanız gerekenler. Viraj işaretlerimiz. Hızınızı azaltın. Dikkatli bir şekilde yolunuza devam edin diyor. Evet. Evet, burada hız sınırı bakın. Hız sınırı elli. Azami hız sınırı. Köprü köprüye giriyoruz. Yine e, dört elliyi gösteriyor. Bizi biliyorsunuz Gabari hız sınırlamasını gösteriyor bize. Burada döneceğiz arkadaşlar. Sola döneceğiz. Döner kavşak. Ve döner kavşağa yaklaştık.
Ee, ileri ve sola mecburi yön ve refüj işaretimiz devam ediyor. Biz burada sola döneceğiz. Sağdan gelen araca yol veriyoruz. Sağdan gelen aracın geçişini tamamladıktan sonra biz de yolumuza geçtik, şeridimize geçtik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın burada da bir işaret var. Bu işaretin anlamı şudur. Ana yol işareti. Sağdan ana yola giriş olduğunu, tali yoldan giriş olduğunu, bizim kontrol etmemiz gerektiğini bize işaret bildiriyor. Kontrollü bir şekilde devam edin, hızınızı azaltın diyor. Evet. Yine sağa bakın giriş yasak. Tali yoldan ana yola giriş var. Evet, evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Hepinize kazasız günler diliyorum. Hoşça kalın.